Herkese merhabalar, ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte koruyucumuza yeni gelen efsanevi ekipman olan Azim Meşalesini deneyeceğiz arkadaşlar. Ekipmanımızın en belirgin özelliği duvarları rahat bir şekilde geçmektir. Koruyucu özelliğine bastığınızda kara birlikleri duvara takılmıyor. Direkt duvarı aşarak ilerliyor. Tabi belli bir süresi var. Maksimum seviyede yirmi saniye kalıyorlar arkadaşlar. Aynı zamanda askerlere hız artışı sağlamaktadır ve savunmalardan da yüzde on az hasar almasını sağlamaktadır. Titanlarımızı bu bölgeden gönderip kralı ve koruyucuyu attıktan sonra şifacıları attım, koruyucu özelliğine bastım. Bakın direkt duvarların arka tarafına doğru ulaşmaya başlayan bir asker görüyoruz. Koruyucunun aurası içerisinde kaldıkları müddetçe duvarları çok rahat bir şekilde aşıyorlar. Ama süre bittikten sonra veya koruyucunuz ölürse bu özellik ortadan kalkıyor ve askerleriniz duvara takılmaya devam ediyor. Bu noktada da süper duvar kırıcı vesaire kullanmanız gerekecektir. Hiçbir büyü atmadan dört beş tane duvarı peşi sıra bu ekipman sayesinde atlattık arkadaşlar. Askerlerimiz belediye binasına rahatlıkla ulaştı. Ekipman hakkındaki görüşlerinizi lütfen yazınız.